Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kamera ekipmanı olan ve daha doğrusu akıllı telefonlarla da kullanılabilen auto dolly incelemesi yapacağız. Nedir diye şu an merak ediyorsunuz. Zaten videonun küçük resminde de görmüşsünüzdür. Bu otomatik bir kameraman. Yani otomatik bir kameramandan ziyade sizin sinematik çekimler yapmanıza olanak sağlayan bir alet. Ne gibi özellikleri var, nasıl kullanılıyor, nereden satın alınabiliyor ve fiyatı ne? Size onlardan bu videoda bahsedeceğim. Benim almış olduğum marka Andoer. Andoer marka şu an piyasada en çok satılan markalardan bir tanesi. Zaten bir iki tane farklı markaya ait bununla ilgili ürün var. Onun haricinde olanlar e, auto skater değil de direkt manual skater diye geçiyor. Bu arada auto dolly diyorum fakat bunların diğer bir adı da kamera skater diye geçiyor ya da kamera slider diye geçiyor. Şimdi bunu size şöyle göstereyim. İçerisinden önce çıkanlardan bahsedeyim. İçerisinden bir tane şarj kablosu çıkıyor. Bir tarafı micro U S B, diğer tarafı U S B. Bir şarj kablosu çıkıyor. Bir tane uzaktan kumanda çıkıyor. Bu uzaktan kumanda ilk bana geldiğinde içerisinde bir tane pil vardı. Pilin altındaki pimi çektim. Çalışacağını düşündüm. Ancak basmama rağmen hiçbir şekilde işlemedi. Ben de cihazın bozuk olduğunu düşündüm. Çünkü sıfır pildi, çalışması gerekiyordu. Ancak ne kadar süre bu kutunun içerisinde bu cihaz kaldıysa pil çoktan ömrünü tüketmiş ve çalıştırmamış. Ee, ben de bunun için yeni bir tane pil aldım. Pili taktım ve cihaz uzaktan kontrolle çalışmaya başladı. Yoksa hani denemek aklıma gelmemiş olsaydı sıfır pil diye düşünüp tekrardan iadeye gönderebilirdim. Eğer siz de bu cihazdan alacak olursanız pili denemeden cihaz bozuk mu diye düşünmeyin. İçerisinde kullanılan pil C R yirmi otuz iki. Ee, yani şöyle saat pili diye tabir edilen pil. Cihazın şimdi kendisini sizlere göstereceğim. Şu şekilde bir alet. Bu yüz seksen derece ayarlanabilir. Şuradaki iki tekerleği vasıtası ile çekim yapabiliyor. Üzerinde şu kısımlarda seçenekler var. Üzerinde şu kısımlarda dereceler bulunuyor. Bu dereceler üzerinde tabi yazmıyor ama her ikisini de aynı yöne çevirecek olursanız bunun o yönde ilerlemesine olanak sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca bu hem telefon hem de kamerayla uyumlu olduğu için şu şekilde içerisinden bir parça çıkıyor. Üzerinde de şurada iki tane delik var. Telefon için kullanmak istiyorsanız kalın olan ucu kalın olan yere yerleştiriyorsunuz ve bu şekilde sıkıyorsunuz. Ayrıca da telefon tutacağını bunun üstüne takıp çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Kamera için kullanmak isterseniz ve kalın uca ihtiyacınız olursa da tam tersi bir biçimde ince tarafa bunu takıyorsunuz ve kullanımını sağlıyorsunuz. Bu hem kumanda ile kullanılabiliyor hem de üzerinde bulunan tuşlar yardımıyla kullanılabilmekte. Bunun asıl amacını sizlere söyleyeyim. Titreşim olmadan ve sabit bir hızla görüntüleri elde etmek, daha doğrusu sinematik görüntüleri elde etmek. Burada gördüğünüz tekerlekler altında silikon bir parça var. Ayrıca içerisinden bir tane de silikon tekerlek çıkıyor ve pek tabii ki de bir tane alyan çıkıyor. Alyanla da bunun ayarlarını, sıkılaştırmasını, sıkmasını, gevşetmesini yapabiliyorsunuz.
İçerisinde sadece bir tane motor var. Bu iki tekerlekte değil, sadece şuradaki kısımda bir motor bulunuyor. Bu motordan güç alarak kullanımını sağlıyor. Telefonun buna montesini şöyle yapıyorsunuz. Mesela bunu böyle yerleştirdiniz. Şuraya bunu taktınız. Bu şekilde sıkı durdu. Telefon tutucunuzu buraya koyacaksınız ve kamera çekim açısını bu yönde olacak şekilde yapacaksınız. Yani aksi yönde yapacak olursanız ve eğmek istediğiniz takdirde bu tarafa doğru eğiliyor ve şu tekerlekler işlevsiz kalıyor. O yüzden çekim açısını bu yöne doğru yapacaksınız. Şimdi kullanımını ilk başta sizlere göstereceğim. Bu arada üç farklı kademede hız seçeneği var. Bir tanesi saniyede iki nokta dört santimetre ilerlemesini sağlıyor. İkinci kademe iki nokta altı, üçüncü kademede iki nokta sekiz santim. Yani çok değil gibi görünebilir ancak çekimlerde zaten bunlar e, hız yapsın, sürat yapsın diye satılan aletler değil. Açmak kapatmak için yan tarafında bir off on tuşu bulunmakta. Buradan on seçeneğini alıyorum. Yan tarafında hemen üç tane ışık yanıyor. Bu speed ayarını gösteren ışık. Üzerindeki tuşlarla hızını değiştirebiliyorum. İstersem buradan birinci kademeye alıyorum. İstersem ikiye, istersem de üçe alabiliyorum. Aldıktan sonra yönünü değiştirmek için bu her iki yönde de gidebiliyor ya. Sağa gitmesini istersen bir kez, sola gitmesini istersen bir kez daha basıyorum ve bu şekilde hareketini sağlıyor. Bunun bu tarafında da U S B girişi bulunmakta. Buradan da şarj etme işlemini yapıyorsunuz. İçerisinde bin sekiz yüz miliamperlik bir batarya var ve bu bataryayla üç saatte tam şarj oluyor. altı saatte kesintisiz olarak çalışabiliyor. Maksimum taşıma kapasitesi tam üç kilo. Yani üç kilonun üstünde bir kamera bunun üzerine yerleştirmemeniz gerekli veya koyacağınız ekipmanlarla birlikte toplam ağırlık üç kiloyu geçmemesi gerekiyor. Yoksa motora aşırı yük binecektir ve tabii ki kullanımda da cihaza yani uzun vadede zarar verecektir. Belki de ilk seferinde de bozulacaktır. Şimdi cihazı açtım. Kumanda ile kontrol etmek için kumanda üzerinde de üç tane tuş var. Bir tanesi başlat durdur, bir tanesi yön değiştir, bir diğer tuş da kumandanın, e, özür diliyorum, bu robot kameramanın hızını ayarlamasına olanak sağlıyor. Şimdi bakın düz bir açıyla ayarladım. Bütün tekerlekler aynı yöne bakıyor. Bu şekilde çalıştırdığımda üçüncü hız kademesinde gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Zıt yöne gitmesini istiyorum. Hemen zıt yöne bastım. Hızını birinci kademeye düşürdüm. Bakın gayet yavaş ilerliyor. Bu yavaş ilerleme iki nokta dört santim. Saniyede iki nokta dört santim oluyor. İkinci kademe böyle. Üçüncü kademe de böyle. Geri dönmesini istediğimde tekrardan yön tuşuna basıyorum. Öbür tarafa dönüyor. Örnek farklı bir çekim yapmak istiyorum. Ortada bir objem olacak. Bu objenin etrafında dönmesini istiyorum. Ben şimdi bunun açısını her iki tarafta da eşit veya bir tarafta farklı, diğer tarafta farklı olacak şekilde ayarlıyorum. Bu sizin tamamıyla ne çekeceğinize ve nasıl çekeceğinize bağlı olarak değişiyor. Hızımı şöyle bire düşürdüm. Bakın olduğu yerde şu an dönmeye başladı. Örnek veriyorum, şu ortada bir objem olsun. Bu objenin etrafında şu an döner hareketlerle bir çekim yapabileceğim. Yani üzerine bir kamera koyduğum ya da bir telefon koyduğum zaman Bu ortadaki objenin etrafında döner hareketlerle bir çekim yapıyor olacağım. Hızını artırdığımda gördüğünüz gibi bir tık daha hızlı, yani saniyede iki nokta sekiz santim ilerleme hızına ulaşmış bulunuyor. Cihazı durdurmak için başlat durdur tuşuna basıyorum ancak kapatıp açma işlemini sadece üzerindeki on off tuşundan gerçekleştirebiliyorum. yüz seksen derece dönebilme kapasitesine sahip demiştim. Örnek bu şekilde kullanmak istiyorsunuz. Bunu tam buraya ayarladınız, bastınız. Gördüğünüz gibi şu an olduğu yerde dönüyor. Tek merkezde, yani şuradaki merkezi baz alarak dönüşünü gerçekleştiriyor. Bununla nasıl çekimler yapılabileceği açıkçası tamamıyla sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bunu isterseniz düz bir zemin üzerinde, isterseniz bir diğer olanak olarak da raylı sistemi üzerinde kullanabiliyorsunuz. Bunlara özel yapılmış raylar var. Bu rayların üzerine bu otodolliler tam oturuyor ve o ray üzerinde bunu bu şekilde ileri geri hareketlerle kullanabiliyorsunuz. Çekim yaparken açıkçası gerçekten işime yarayacak bir cihaz. Nerede yarayacak? Ürün çekimleri yapıyorum. Ürünlerin tanıtımını yaparken ürünü örnek veriyorum. E, etrafını tamamını yüz seksen derece göstermek yerine bunu bu şekilde koyacağım. Ürünü de ortasına alacağım ve sizlere ürünü bu şekilde daha rahat bir biçimde göstereceğim. Bakın şöyle ortaya aldığım takdirde bunun hızını da artıralım. Ürünün etrafında bu dönecek ve kameramla bu ürünü net bir biçimde tamamını, yani bütün her tarafını sizlere bu şekilde göstermiş olacağım. Ayrıca oturuyorum. Kamera geçiş açısına ihtiyacım oldu. Bunu buraya koydum. Çekim yaparken ben kameraya bakıyorum. Kamera bu şekilde ilerleyerek de beni çekebilecek ve bu da çekime pek tabii ki daha fazla bir hava katmış olacak. Uzaktan kumandasının maksimum çalışma mesafesi altı metre. altı metreden daha uzakta bağlantı sağlayamıyor, kopuyor. Zaten şöyle üzerine çok fazla, e, yani şöyle arkanızı dönüp bastırmaya çalıştığınızda bastığınızda kumandayı algılamıyor. Çok düşük bir alıcısı var. Ancak zaten bunu hani böyle kilometrelerce uzaktan kullanabileceğiniz bir cihaz olarak düşünmeyin. Dediğim gibi çekimler yaparak kullanabilirsiniz. Şimdi bunu nereden temin edeceğinize gelelim. Amazon'dan satın alabiliyorsunuz, AliExpress'ten satın alabiliyorsunuz veya Trendyol, hepsi burada gibi firmalardan da satın almasını yapabiliyorsunuz. Yalnız benim size tercihim yurt dışından bunu sipariş edin, daha uygun fiyatlı geliyor. Ben bunu Amazon'dan aldım. Yurt dışı vergileri de şu sudur bu sudur falan derken bin beş yüz liraya bana geldi. Geçen seneki fiyatıyla bu seneki fiyatı arasında beş kat fark var. Geçen sene beşte bir fiyatına ben bunu internette görmüştüm ancak o zamanlar gerek duymadım, almamıştım. Ancak şu an fiyatları yükselmiş durumda. Bazı sitelerde üç bin liraya kadar satılıyor. En düşük bin beş yüz bin altı yüz Türk lirası bantında da bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi Amazon, AliExpress, Trendyol hepsi burada gibi sitelerden bunu temin edebilirsiniz. Videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Açıkçası ürün benim gerçekten hoşuma gitti. Uzun bir zamandır da zaten takip ediyordum. Buldum, aldım ve artık videolarımda bu ürünü kullanacağım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.